İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul ve Türkiye'nin hizmetinde. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu, Ekotürk TV'de yayınlanan Gıda Borsası programına katılarak fındık sektörüyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Fındık 26 Temmuz itibarıyla 328 bin ton ihracat yaptık.
İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, son zamanlarda yaşanan piyasa dalgalanmaları hakkında yaptığı basın açıklamasında tüm dünya salgınla savaşıyor ve her ülke ciddi yaralar alıyor. İşin dikkat çeken tarafı ise salgınla mücadelede en başarılı ülkelerden biri olmamıza rağmen tam tersiymiş gibi gösterilmeye çalışılması. Salgının ekonomik etkileriyle mücadele için yapılanlarla birçok ülkeden pozitif ayrışmış durumdayız, dedi. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyesi Ali Taşgülen, Ekotürk TV'de yayınlanan Gıda Borsası programına katılarak tavukçuluk sektörüyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
1995'te 2,5 kilo tavuk tüketirken kişi başına tüketim 26-27 kilolara çıktı.
İstanbul Ticaret Borsası'nın Ağustos ayı meclis toplantısında konuşan Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, Türkiye ve dünyada yaşanan sürecin zorluklarına rağmen kararlılıkla çalışmanın önemine değinerek, umut, uyanık insanların rüyasıdır. Biz iş insanları boş hayalin peşinde koşmayız. İkinci dalgada gelse, üçüncü dalgada gelse inançla çalışarak bu zor günleri aşacağımıza olan inancım tamdır. Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla vazgeçmeyenlerdir, dedi. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu, A Para Televizyonu'nda yayınlanan İhracatın Yıldızları programında fındık sektörünün dış ticaretteki payını değerlendirdi.
Ama biz işte verimimizi artırmadığımız sürece işte bizim yerimize diğer ülkeler maalesef bizim o boşluğumuzu dolduruyorlar.
İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, iklim değişikliği ile ilgili yaptığı basın açıklamasında iklim değişikliğinin artık bir teori olmaktan çıktığını ve tüm ölçümlerde gözlemlendiğini belirterek, 2050 yılına ulaştığımızda günümüzdeki gıda üretiminin en az %50 artması gerekiyor. Bugün gıdada kendine yeten bir ülkeyiz. En azından bu durumumuzu korumak için bile birçok cephede mücadele vermemiz gerekiyor, dedi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Rize'de gerçekleşen toplu açılış törenine katıldı. Törende toplam yatırım bedeli 525 milyon lira olan 33 eser hizmete girdi.
İSTİB Gıda İsrafını Engelleme Komitesi'nin Ağustos ayında gerçekleşen toplantısında gıda israfının engellenmesine yönelik kanun ve mevzuat çalışmaları hakkında istişarelerde bulunuldu. İstanbul Akil İş İnsanları Platformu, İstanbul Ticaret Odası Meclis Üyesi Bekir Taner Ateş öncülüğünde bir heyetle birlikte İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz'a bir ziyaret gerçekleştirdi. İstanbul Ticaret Borsası Meclisi Katip Üyesi Emre Acar, Ekotürk TV'de yayınlanan Gıda Borsası programına katılarak perakende sektörüyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Aslında bu süreçte gördük ki artık dijital mağazaya dönmemiz şart oldu.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'yla TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Tarım ve Orman Bakanı Doktor Bekir Pakdemirli ile gerçekleştirdikleri toplantıda tarım, hayvancılık sektöründe başlayacak yeni projeleri değerlendirdiler. İstanbul Ticaret Borsası Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral, Dünya Gazetesi tarafından sosyal medyada yayınlanan Bambaşka Sohbetler isimli programda İSTİB Gıda İsrafını Engelleme Projesi'ni anlattı.
İnsanlar gerçekten gıda israfı yaptığını farkında değil.
İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan doğalgaz müjdesi hakkında yaptığı değerlendirmede Türkiye bugün itibariyle bir üst lige çıktı. Bu lig sanayisi güçlü, enerjisi zengin ülkeler ligidir. Bu enerji kaynağı dış ticaret açığımızı azaltacak, sanayimizin rekabet gücünü artıracak ve böylece refah seviyemize olumlu katkı sağlayacaktır dedi. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Başkan Yardımcısı Murat Çalışkan, Ekotürk TV'de yayınlanan Gıda Borsası programına katılarak gıda ürünleri dağıtımı hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Evlere yapılmış olan stokların biz hala evlerde olduğunu ve tüketilmediğini buradan çıkartabiliyoruz.
TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, video konferans yöntemiyle düzenlenen Basın İlan Kurumu Genel Kurulu'na katıldı. İSTİB Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral, TRT Haber'e verdiği röportajda gıda israfının boyutu ve İSTİB'in çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Gıda iadeleri gerçekten bugün çok büyük rakamlara ulaşmış durumda market tarafında.
İSTİB Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu, A Para Televizyonu'nda yayınlanan Tarım Dünyası programına katılarak 2020 yılı fındık hasadı hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Bu sene 670 bin ton civarında bir rekolte tahmini yapıldı Tarım Bakanlığı tarafından.
İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, ikinci çeyrek büyüme rakamlarını değerlendirirken, neredeyse tüm dünyada ticaretin durduğu ikinci çeyrekte gerçekleşen %9,9 küçülme kimseyi endişeye sevk etmesin. 2020 yılını birçok ülkeye göre daha iyi bir yerde kapatacağımıza ve bu küresel sorunu en az zararla atlatacağımıza inancım tam dedi.
İSTİB Akademi eğitimleri başladı. İSTİB Merkez Binası'nda koronavirüs tedbirlerine uyularak verilen eğitimlerin ilki müşteri memnuniyeti oldu. İSTİB Yönetim Kurulu üyesi Ömer Tekin Aslan, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen Kurban Hizmetleri Değerlendirme Toplantısına katıldı. İSTİB Meclis Üyesi Abdullah Çerman, Ekotürk TV'de yayınlanan Gıda Borsası programına katılarak fırıncılık sektörüyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Şimdi insanlar değişik ekmek çeşitleri talep ediyor.
İSTİB Meclis Üyesi Osman Berberoğlu, A Para Televizyonu'nda yayınlanan Tarladan Sofraya programına katılarak zeytin sektörüyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Zeytindeki fiyat 19 sezonunda daha iyi bir sürece geçmiştir.
Ambalajlı Baharat Üreticileri Derneği ABÜDER Başkanı Aydın Acun ve beraberindeki heyet, İSTİB Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz'u ziyaret etti. Ziyarette sektörel değerlendirmelerde bulunuldu.